Merhabalar sevgili izleyenler. Fenerbahçe ile Braga arasındaki son 16 UEFA Avrupa Ligi'ndeki son 16 ilk maçında Fenerbahçe aslında istediğini aldı demek mümkün. Vitor Pereira muhtemelen benzer bir planı düşünerek oyuna başladı. Çünkü Pereira Avrupa kupalarındaki orta saha düzenini hiçbir zaman değiştirmiyor artık. Fenerbahçe zaman zaman Diego'nun yokluğunu aradı. Ancak orta sahadaki hem Mehmet Topal hem Josef de Souza hem de Ozan Tufan üçlüsüyle güçlü bir savunma, önde savunma hattı kuruyor. Arkada da tabii defansın göbeğindeki Simon Kjaer ve Bruno Alves iyi oynadığında Fenerbahçe o bölgede çok sorun yaşamıyor. Bu maçta da öyle oldu. Ancak bu maçta eksik olan şey Fenerbahçe'nin hücum bekleri olan Caner Erkin, sağ tarafta da Şener Özbayraklı'nın hücuma yeteri kadar katkı verememesiydi. Fenerbahçe şimdiye kadar mesela geçtiğimiz maçlarda, özellikle işte geçtiğimiz lig maçında Şener'le, daha önce Lokomotiv Moskova maçında Caner'le çok daha oldukça yüksek performans elde ediyordu burada ama hücuma katkı buluyordu. Ancak bu sefer öyle olmadı. Maçın ilk yarısında özellikle Fenerbahçe çok istediğini bulamazken Şener'in hatasında Josie'nin sol kanattan getirdiği topa, yani attığı topta Ahmet Hasan mesela golü bulabilirdi. Burada Volkan Demirel tercihinin ne kadar doğru olduğunu da gördük. Pereira bu sefer Fabiano'dan vazgeçerek Volkan'la başladı ki Volkan 3 ay sonra ilk defa bir Avrupa maçında kaleye geçti. Tabii Volkan'ın kurtardığı tek pozisyon bu değildi açıkçası. 76'da Jose'nin attığı şuta muhteşem uzadı ve belki de o şut, 76'daki o şut Volkan'ın topu çıkarması maçın kırılma anıydı diyebiliriz. Fenerbahçe'ye genel olarak baktığımızda ikinci yarı daha istekli gördük. Ancak yine kanatlardan beklediği desteği alamadı. Sadece gerideki Şener ve Volkan'la değil, özür diliyorum, Şener ve Caner'le değil, Alper Potuk ve Volkan Şen'le de çok istediğini yapamadı. Ancak Volkan Şen 50'den sonra 50'den 60'a kadar, özellikle 65'e kadar Fenerbahçe tekrar golü zorladı. Mesela ilk yarıda pek görmediğimiz Robin Van Persie çok istekliydi ikinci yarıda. Nitekim gole de yaklaştığı pozisyonlar oldu. Ancak gole ulaşamadı. Tabii Fenerbahçe orta sahasını değiştirmeden devam ettiği için orta sahada driplingle geçecek, açıkçası iyi bir oyun kuracak orta saha oyuncusu olmadığı için zorlanıyor pozisyon bulmakta. Böyle anlarda ne olabilir diye düşündüğümüzde işte uzaktan şutlar olabilir ya da kanatlardaki oyuncuların çok daha aktif olması sorun çözebilir. İşte burada Mehmet Topal devreye girdi.
80 dakika Braga Fenerbahçe'yi uyuttu derken Mehmet Topal muhteşem kaptı 83'te. Önce ilerledi. Sonra da sol ayağıyla harika bir plase yaptı. Sert bir plaseydi. Kaleci Mateus'un yapacak hiçbir şeyi yoktu buna. Fenerbahçe gerçekten 1-0'la istediğini aldı. Çünkü Braga'ya baktığımızda Braga da dengeli bir takım. Turu ilk kura çekildiğinde, tur için ilk kura çekildiğinde Braga için birçok Fenerli muhtemelen çok iyi kura demişti ama artık Avrupa'da kolay rakip olmadığını görmemiz lazım. Braga özellikle mesela sol bek Goyan çok iyi çıktı. İleride Ahmet Hasan gibi dev bir forvetleri var. Her an her şeyi yapabilir ve Bursa'dan dönen Josue de, Braga'ya giden Josue de gerçekten maçta çok iyiydi. Ferreira stoperleri çıkana kadar uzun ve etkili bir stoper. Çok pozisyon bırakmadı ama karşısındaki mesela hemen karşıda iki stoperi değerlendirdiğimizde Simon Kjaer'ın da neredeyse maç boyunca hava toplarında hata yapmadığını söylememiz lazım. Fenerbahçe ikinci yarıda daha çok istiyordu demiştik. Bu isteğini de gole çevirdi. Ama burada hani şöyle bir şey söylememiz lazım. Volkan tuttu, Topal attı. Fenerbahçe tur kapısını araladı demek mümkün. Muhtemelen Vitor Pereira iyi okuduğu, iyi tanıdığı Braga'ya karşı Portekiz'de de benzer bir taktikle sahaya çıkacak. Oradaki maçın da buna benzer bir maç olma ihtimali çok yüksek. Burada gene Volkan Demirel tercihi önemli olabilir tabii. Luis Nani maçın ikinci yarısında girdi. Çok bir etkisi yoktu. Van Persie dediğimiz gibi kaçırdı. Ancak giren Fernandao da gole dönük pek bir olumlu sonuç gösteremedi. Tabii burada şimdi bu isimleri değerlendirirken Raul Meireles'in de işte çok şans bulmadığı halde oyuna girip katkı yaptığını, bir iki hata dışında girdikten sonra katkı yaptığını da söylememiz gerekiyor. Ama Fenerbahçe genel olarak bakıldığında fena değildi. Sadece önceki maçlardaki Fenerbahçe'yi arattı. Sadece bu önceki haftaları aratan sahada takım değildi. Tribünde taraftar da aynı noktadaydı. Taraftarlar da belki Fenerbahçe'nin ikinci yarıda baskı kurana kadar ortada gözükmedi desek doğrudur. Sadece maçın başında harika bir koreografisi vardı Fenerbahçe taraftarının. Ancak uzun süre mesela tribünlerden destek gelmedi. Ne zaman ki Volkan Şen, Van Persie ile birlikte hücumda çoğalmaya başlayınca, Fenerbahçe etkili olmaya başlayınca taraftar da tekrar maça döndü. Fenerbahçe'yi şimdi tabii bir hafta sonraki rövanş bekliyor. Eğer Fenerbahçe burayı geçerse gerçekten büyük bir iş yapmış olacak. Fenerbahçe için, Fenerbahçe adına maçın en iyisi herhalde Mehmet Topal'dı. Hem gol attı hem orta sahada çok koştu.
Robin Van Persie istekliydi gol için ama olmadı. Alper Potuk da fena değildi. Volkan Demirel tabii Mehmet Topal'dan sonra belki de en önemli isimdi. Bruno Alves ve Simon Kjaer'ın da neredeyse kusursuza yakın, hatasıza yakın bir oyun oynadıklarını belirtelim. Braga'da da kim öne çıktı dersek herhalde Bursaspor'dan dönen Jose gerçekten maçta çok etkiliydi. Onu göz ardı edemeyiz. Ondan sonra da sol bek Goiano'yla Ahmet Hasan Fenerbahçe'yi zorlayan isimlerdi. Fenerbahçe rövanş için Portekiz'e avantajlı gidiyor. Umarız haftaya bu avantajı değerlendirerek tur atlayan taraf olur. Herkese iyi akşamlar dilerim.